Çok teşekkür ederim. Günaydınlar. Evet, sıra bana geldi. Gelecek. Gelecek kontenjanından katıldığım için doğal olarak Rekabet Kongresi'nde de rekabetin geleceğini konuşmak bana düşmüş gibi durumdan vazife çıkardım ve içeriğimi böyle düzenledim. Saatime bakıyorum. Bir dakika. Time to stand up kalkmış. Kalktım, konuşuyorum ve uzatmamak için bir zaman kontrolüne geçiyorum. Önce çok teşekkür ediyorum. Beni bu kadar değerli bir Hazirun'la bir araya getirdiğiniz için. Gelecekçi olmak Hazirun demeye engel değildir. Hala sevdiğimiz kelimeler vardır. Şimdi efendim rekabetin geleceğini konuşacaksak önce bir niye ben gelecekçiyim? Gelecek sanki benden sorulurmuş gibi niye böyle bir hislerdeyim? Epeyce bir iş ve hayat tecrübem oldu. Yani söylediklerime güven katsayısını arttırmak için ondan biraz bahsetmek isterim. ODTÜ ekonomiyi bitirdim ama ekonomistlik hiç yapmadım. Paldır küldür o zaman başlayan teknoloji sektörüne girdim. İş hayatımın 44-40 küsur senelik iş hayatımın ilk 20 senesi kurumsal olarak teknoloji sektöründe üst düzey yönetici olarak geçti. Sonraki yani şimdiye doğru gelen 20 senesinde de fütürist olarak çalışmak istedim. Fütürizmi, gelecek farkındalığını, gelecek bilgisini yaymayı istedim. Ama o para getirmediği için bir dijital ajans ve bir de yazılım şirketi kurarak onları yapabilecek fonları sağlamaya çalıştım. Ne demek gelecekçilik, fütürizm, fütürist olmak? Aslında tam olarak şu demek: nasıl tarih geçmiş bilgisi ise neler olmuştuyu bilgi olarak bize toparlayıp iletiyorsa, aslında fütürizm, gelecekçilik, gelecekçiler de geleceği neler olabilir, neler olsun gibi derleyip, toplayıp bilgi olarak kullanıma sunmaya çalışan kişiler diyelim. Yani buradan gelecek aslında bilinmez değil. Neler olabileceğini hele şimdi gayet güzel biliyoruz. İş listelerimiz aslında önümüzde dökülü. Galiba mesele o gelecek farkındalığını, bilgisini yükseltmek ama artık daha da önemlisi yapmak. Onun için son zamanlarda sevdiğim, en çok sevdiğim laflardan biri, tanımlamalardan biri, biliyoruz, daha da çok yani hatta doz aşımı biliyoruz, neler yapmamız gerektiğini ve gelecekte neler olabileceğini ama aksiyonda pek iyi değiliz, sınıfta kalıyoruz hatta. Onun için visionary doer, yani vizyoner, vizyon açalım ama yapalım da. Dolayısıyla bu önümüzdeki süreçte en kıymetli şeyin aksiyon, yapmak. Yani bildiklerini tekrarlamak ve bir daha bir daha bilmeye çalışmaktan bile daha önemlisi yapmak ve aksiyon içinde olmak. Dolayısıyla epeyce hayat ve iş tecrübesi biriktirmiş, teknolojinin göbeğinde yoğrulmuş, Ve gelecekle ilgili de neredeyse gelecekte yaşıyormuşçasına ilgili birinden dinleyeceklerinize kulak vermenizi biraz daha güçlendirmek adına bu girizgahı yaptım. Ve şimdi 15 dakikalık sürede ancak slaytların fotoğrafı çekilebilir kadar bir şey getirebiliyorum. Zaten açıklamaya da gerek olmayacak kadar her şeyi bizzat yaşıyoruz. Şimdi tespitim fütürist olarak şu anda için bir durum tespiti yapacağız ya. Şu anda sürdürülebilir kapitalizme geçmeye çalışan, iki kelime birbiriyle çelişir görünüyor, oksimoron görünüyor ama tam da onu yapmaya çalışıyoruz. Hem sürdürülebilmeyi, sürdürülebilir geleceğe geçmeye çalışıyoruz, hem de kapitalizmi de ehlileştirmeye çalışıyoruz. Bir anda kapitalizmden çıkamıyoruz, bilinen sistemlerden, ama sürdürülebilirliğe de gitmek istiyoruz. Dolayısıyla bir ara geçiş dönemindeyiz. Sürdürülebilir kapitalizme geçmek için adeta bir köprünün üstündeyiz ve burada da halimiz bu. Pandemi katiyen demiyorum, pandemide hepimiz dijital medeniyetlerin insanları olarak aslında insansılarla beraber nasıl bir dünyanın dünya vatandaşı olduğumuzu hissettik. Zafiyetlerimizi, nelere mecbur olduğumuzu, böyle bir hep herkes hayatını, işini, yani bir sürü kriz atlatıldı. Ve krizlerde %30 düştü cirolar, işte %60-70 hatta hele devalüasyon dönemlerinde. Ama sıfır iş yapılan günler pek olmamıştı. Sıfır iş yapılan günleri de yaşadı bu dünya ve aşı testleriyle işte hani alınan sürüntülerle filan HES kodları, HES uygulamalarıyla hepimiz, bütün dünya tertemiz bir demografik sayımdan geçtik. Genetik kodlarımızı şimdilik yükledik ve dijital medeniyetlerin pandemi nesli olarak insan ve insansıları bir arada yaşamak üzere ilerliyoruz. Bir kere bunun bir farkında varalım ve şu kelimelerin her birinin çok büyük anlamlar ifade ettiğini bilelim. Şimdi bu haldeyken şu durumdayız. Önümüzdeki çağ artık A'dan Z'ye, hani dijitalleşmek filan, dijitalleşiyoruz. Bu her şeyin dijitlere dökülmesi gereken bir çağdayız. Yani dijitalleşince de yapay zeka ile yaşamak zorundayız. Biraz sonra Cavit sizi uçuracak. Onun için oraları hemen geçiyorum. Yapay zeka ve sentetik biyoloji çağındayız. Yani sadece onu bunu işimizi değil, biyoloji olarak da dijitlere dönüştüğümüz çağdayız. Yeni çağın adı, muhtelif isimler koyabiliriz.
O ekonomi tarafından bakınca, işte insanlık tarafından bakınca özet bu. Yapay zeka ve sentetik biyoloji çağında ilerliyoruz. Şimdi takip edecek 3 slaydı üşenmeyip fotoğrafını çekerseniz transit geçeceğim. Bilmediğiniz şeyler değil. Ne iş yapıyorsanız, hangi alandaysanız, ister bireysel ister kurumsal olun, bu yazdığım listenin bir tanesinin bile dışında kalırsanız oyundan çıkacaksınız. Bunun öyle seçmeli filan, hani bana hiç acımasız. Artık 40 senedir bir bilgisayar, bir internet, bir GSM'in bile neler yaptığını görmüş. Ben diyorum ki, vay canına, bu yapay zeka ve sentetik biyoloji devrimi neler yapmaz şimdiki geleceğe yürüyen insanlara. Hipertrendler her şeyi bu tetikliyor. Nanoteknoloji, genetik teknolojiler, transhümanizm, insanlık dönüşüyor resmen ve uzay teknolojileri. Onun altında bir tanesi bile olsa dünya alt üst olacakken eş zamanlı yaşadığımız 3 trend var. Bunlar dijitalleşiyoruz ama A'dan Z'ye vücut, biyoloji bile, robot devrimi ve robot devriminin içinde yapay zekayı tabii onu apayrı bir yere koymak lazım ve yenilenebilir enerji devrimi. Zaten dünyanın da bütün derdi aslında hep enerjiydi. Hala da enerji. Onu tam anlamıyla çözünceye kadar bilelim ki bir huzur yok. O enerji meselesi halledilip tip 1 medeniyetler seviyesine geçinceye kadar dünya çalkalanmaya devam edecek. Tip 1 ne derseniz onu da konuşmamın sonunda referans vererek bitireceğim. Ve kısa dönemde hemen şimdi bütün şirketlerin, bütün kurumların, herkesin derhal içine girme, kuantumu tabii bir ayrı koyuyorum. Endüstri 5.0'da önemli olduğu için kutunun dışına çıkarıyorum. Yapay zekayı da koymak zorundayım içine ama yapay zeka aslında yine bunu çerçeveleyen belirleyicilerden bir tanesi. Bu listenin birinde bile aksasanız, ki daha eklenebilir, yok olacaksınız kısa bir süre sonra. Şimdi burada hep böyle beyin takımı var. Bir takım geniş kitlelere hitap eden, yönlendiren, şekillendiren insanlarla bir aradayız. O zaman onlara diyorum ki bu 4 tane en sonundakine girmek henüz mümkün değil. Yani en azından benim için bile değil. Premium olmama rağmen sıradayım. Grok, Elon Musk'ın xAI'nın yeni yapay zekası. O çıkınca tabii onu da hemen hatta alın. Ama bakın her gün, her gün diş fırçalıyor, yüz yıkıyor, bir şey yapıyor gibi bu 3 arkadaşla çalışmalısınız. Kesin.
Yani bunu böyle şimdi kadın gelecekçi çıkmış öyle bize bir şeyler söylüyor, bizi zorluyor değil. Ciddi söylüyorum, yani öyle bir atlarsınız ki, öyle bir halı altınızdan kayar ki nasıl olduğunu bile anlamak mümkün değil. Yani bu yapay zeka denen şeyi böyle el ucuyla tutamazsınız. Şirketinizdeki bir takım insanlar, bölümler öğrensin, gelsin, aktarsın diyemezsiniz. O kadar önemli bir şey. Önce siz anlamalısınız. Daha doğrusu herkes. Dolayısıyla bu 4 ama şimdilik 3, ilk 3'ü her gün işiniz için, hayatınız için kullanmalısınız. Ve gelelim rekabetin geleceğine en sonunda. Rekabetin geleceği, bir rekabet ne demek ona bakalım. Şimdi tereciye tere satmayayım ama ben ne anlıyorumu özetliyorum. Bireyler, gruplar, organizasyonlar veya uluslar arasında hedeflere ulaşmak için yapılan mücadele. Bir sürü rekabet alanı var. Bizim iş dünyası ise konumuz rekabet bu. Beraberlik ne peki? Rekabetin içinde bir de şu anda da beraberiz. Burada bir sürü rekabet yapan, rekabet içinde olan kurum, kurum temsilcisi, dernek, örgüt var. Beraberlik de işbirliği. Yine aslında hem rekabet ediyoruz ama hem de işbirliği içindeyiz. O zaman ben diyorum ki belki artık gelecek sefere rekabet konferansı değil de rekaber konferansı diyebilirsiniz. Çünkü bundan sonra böyle ilerlemek zorundayız. Bir diğer mutlaka aman ha dediğim konu bu. Rekabet, farklı şirketlerin veya bireylerin lider olmak için rekabet ederken aynı zamanda belirli projelerde işbirliği işte yapıyorsunuz. Şu anda siz aslında ne tam berabersiniz ne de tam rekabet ediyorsunuz. Rekaberlik içindesiniz. Dolayısıyla yeni dönemin, geleceğin, yani yakın geleceğin önemli kavramlarından biri rekaberlik. Ben bir dahaki konferansa çağrıldığımda isim annesi Ufuk Hanım da ilk bize rekaberi o demişti. Ben icat etmedim kelimeyi. Çok az kullanılıyor. İcatçısını da bulamadım. Bugün gidip yapay zekaya soracağım. Ama rekaberin isim annesi bugün burada diyebilirseniz çok sevinirim. Peki bu rekaber nerede çalışacak? Bir diğer must, zorunlu şey de ekosistem yaratmak artık. Yani mutlaka yaptığımız işin bütüncül bir bakışla ekosistemini de kurmak, geliştirmek ve onun için çalışmak zorundayız. Hiçbir şey tek başına gidemiyor. Rekaberlik içinde ekosistemler oluşturarak ilerlememiz şart, şart, şart. Bunu hiçbir yerde görmedikse pandemiden yeni çıktık. Bütün etkilerini, bütün olasılıkları çok net görebiliyoruz. Olanları ve olasılıkları. Onun için varsa yoksa ekosistem. Bunu bütün örgütlerimize, kendimize öğretmemiz lazım.
Rekabet içinde ekosistemin ayrılmaz parçaları da ekranda gördükleriniz. Kapsayıcı olmalı, ekolojik olmalı, teknolojik olmalı, dönüştürmeli, işbirlikçi olmalı, etik, adil olmalı, sosyal sorumlu, esnek, çevik, tabii ki müşteri odaklı ve veri güvenlikli olmalı. Bunları yaparken müşteri dedim mesela ya da bir takım prensipler, bir takım sistemler var. Onların nasıl dönüşmekte olduğuna da bir bakalım. Bilelim ki artık dünya sahip olmak, yeni genç kitleler sahip olmak değil kullanmaya doğru gidiyor. Zaten bangır bangır hissediyoruz. İsteseler de koşullar artık ona uygun değil. Yeni sistemler ona uygun değil. Dolayısıyla sahiplik kelimesinden de uzaklaşıp kullanmaya ilerlememiz gerekiyor. Tüketici demek çok ayıp olacak artık. Hatta bana dediklerinde irkiliyorum. Ben hem de üretiyorum hem de tüketiyorum. Türetici, bari müşteri diyelim. Tüketici kelimesine de bir alerjisi var gençlerin ve yeni nesillerin, haberimiz ola. Bu kadar sosyal sorumlu, çevreci olsunlar, olalım diyoruz. Tüketici demek tüketim toplumunu hala kazımaya çalışmak pek iyi gelmiyor. Müşteri aboneye, müşteri hizmetleri de chatbot'a dönüşüyor ve Endüstri 4.0'a kilitlendiğini görüyorum hala birçok iş yerinin. Oysa Endüstri 4.0 bir ara sistem olarak çıktı, atlanıp 5.0'dan devam edilmesi gerekecek. Bu farkındalık da çok önemli. Endüstri 4.0 arada kertik bir aşama olarak çıktı. 5.0'a lütfen zıplayın. Ve ilk geçiş yapması gereken, ilk etkilenecek işler, bölümler, katiyen üstünde duramayacağım. Müşteri hizmetleri ve satış ve pazarlama. Tabii ki hani bu söylediğim teknolojilerin, dönüşümün ilk yapılırken gözetilmesi gereken, başlaması gereken alanları listeliyorum. Ve operasyonel süreçlerle finans. Zaten ne yapacaktık ki diyeceksiniz ama bunu biraz daha dikkatlice sıralamakta fayda var. Çünkü bazen alttan üstten başlandığı da oluyor. O da çok güzel sonuçlar doğurmuyor. Ve son olarak diyorum ki, yapay zeka bize ne yapacak? Gelecek bize ne getirecek? Yapay zeka işleri elimizden alacak mı? Ya ben bıktım şahsen bu <laughs> sorulardan. Yapay zeka işleri niye alsın? Yani bilgisayar çıktığında da aynı şey oldu. Tabii ki bazı işler gereksiz kalacak ama bilelim ki doğruya yanlışa henüz insanlar karar veriyor ve bir müddet bu devam edecek. Yapay zeka ise yanlışsam Cavit arkadan yanlış söylüyordu diye düzeltirsin, ayarlarız. Doğruya yanlışa insan bu iyidir, bu kötüdür hala biz işaretliyoruz. Biz insanlar belirliyoruz kullanımımızla, tercihlerimizle. Ama neyin doğru olabileceğini yapay zeka seçiyor. Daha karar vermiyor. Verdiği zaman iyi hazırlıklı olmak için işte bugünleri çok iyi değerlendirmek lazım. İnsanlar ve şirketler yapay zeka yüzünden değil, hiçbir zaman bu kadar senedir teknoloji etkisini gözlüyorum. Teknoloji yüzünden değil, onunla çalışmayı, onunla dönüşmeyi, geleceğe doğru hareket etmeyi dönüşerek beceremediği için işsiz kalıyorlar. Onun için bu şablonları, gelecek ne ki bize bir şey getirsin? O bir süreç, onu biz oluşturuyoruz aslında. Dolayısıyla bu ayarları hakikaten şablonlardan artık çıkarıp paradigma değişikliklerini cesaretle yapmamız, öncü olmamız lazım. Hele bu seviyede olan beyinler için. O yüzden yapay zeka ile çalışmayı beceremeyenler, kişi, kurum, ülke, her sektör olarak oyun dışında kalır, uyabilenler ilerler. Hep böyle oluyor zaten. Ve son olarak diyorum ki peki kendimizi nasıl yetiştireceğiz? Hadi kendinizi zaten bunun gibi seminerler, bunun gibi olanaklar sizlere sınırsız açık. Şu toplantıda bile bir sürü şey öğreneceğiz şimdi, dinleyeceğiz. Bu beyinler zaten sürekli besleniyor. Sizin daha fazla bilmekle ilgili çok büyük ihtiyaçlarınız olduğunu düşünmüyorum ama hep bütün başkanlarımızın değindiği o nitelikli eleman, nitelikli çalışan beyin meselesi. O nitelik nerede olacak? Oldu, nasıl tutacaksınız? Nasıl yakalayacaksınız? Tuttunuz nasıl? Yani tutundurmak da çok büyük mesele. İşte orası için çok somut önerim var. Bir kere kendimiz zaten çok okuyoruz ve bu lafı çok sevdiğim için yansıtıyorum. Her okuduğumda hiçbir şey bilmediğimden neredeyse %100 emin oluyorum. Bu duyguyla okumaya, öğrenmeye lütfen devam. Ama siz yetmiyorsunuz artık. Sizi aşırtmak lazım o yetenekliler için. Artı kadınların toplumsal cinsiyet eşitliğine, bunu ben şimdi sevgili Emine Başkanım olduğu için KAGİDER üyesi oldum. Ya dünyanın bütün dertleri bu eşitlik olduğunda emin olun neredeyse sıfırlanmaz ama çok minimal olur. Bunun yolu da kadınları da bilim ve teknolojiye yaklaştırmaktan geçer. Onun için lütfen kendinizden çok artık ekiplerinize, gençlere aşırttırın bu bilgileri. Ve o zaman da diyorum ki, şimdi evden çıkarken eşime de sordum. Levent, ben bunları götüreyim göstereyim mi? Bir utanç, bir mahcubiyet oluyor ya. O da sen bilirsin dedi. Getirdim. Şu iki kitabı lütfen, ben bunu sizden istemezsem kimden isteyeceğim? Bunları ekiplerinize okutun. Bir sürü hediye geliyor, bir sürü şey oluyor. Yani şu kitaplar, bakın ikisi bu kadar. Birisi, bunu yeni yazdım, bu 41. baskıya geldi. Hatta demin Dilara'ya teşekkür ettim. O kadar çok emek verdi ki bunun yükselmesine. Daha dur, sizin gibi insanların çok etkisi, desteği olmadan kendi kendine 41 yaptı. Bu dönüşümü anlatıyor. Gelecek 101 gibi bir şey. Bu da daha ötesini anlatıyor. Yani gelecek farkındalığı ve dönüşüm bilgisini lütfen ekiplerinize bunları dağıtarak armağan edin.
Okusunlar ve sizin işinizi kolaylaştırsınlar. Benim sürem 2-3 dakika galiba sarktı. Daha çok anlatmak istediğim şey var. Gelecek çok heyecanlı, yapacağımız çok güzel şeyler var ama en yararlı, en önemli olabileceklerini seçmeye çalıştım. Bana hep buradan ulaşabilirsiniz. Bir de QR kodu tanıtırsanız bütün linklerden erişebileceksiniz. Nefes nefeseyim. Neden? Şu anda kayınvalidem ameliyatta son dakika girdi. Bir heyecanlı haber aldım. Hemen oraya koşmak istiyorum. Çok özür dilerim. İnşallah bu anlattıklarım size katkı verir, iyi daha. Ve gelecekte çok daha güzel geleceklerde buluşabiliriz. Sağlıkla inşallah. Görüşmek üzere efendim. Kitapları unutmuyorsunuz lütfen yılbaşında.